İzlanda vs Kosovo. İzlanda, deplasmanda birçok fırsattan yararlanamayarak mağlubiyetle ayrıldı. Ancak kendi evinde daha etkili bir oyun sergileyeceğini düşünüyorum. Daha garanti bir seçenek olarak İzlanda'nın en az bir gol bulması mantıklı görünüyor. Fransa vs Hırvatistan. Fransa, ilk maçta beklenmedik bir yenilgi aldı ve birçok pozisyonu değerlendiremedi. Bu karşılaşmada kendi sahasında kazanarak tur şansını sürdürmek için daha agresif bir oyun oynayacaktır. Bu yüzden Fransa'nın en az 2 gol bulması yüksek ihtimal. Almanya vs İtalya. Almanya ilk maçta oldukça etkili bir futbol sergiledi ve bunun karşılığını aldı. Ancak İtalya deplasmanda da olsa kolay pes etmeyen bir ekip. Bu nedenle en az bir gol atmaları ve bu oranın değerli olması bana mantıklı geliyor. Macaristan vs Türkiye. Macaristan ilk maçta kalecimizi geçmekte zorlandı. Ancak kendi evlerinde daha baskılı oynayarak en az bir gol bulmaları muhtemel. Türkiye'ye gelirsek ilk maçta istekli ve etkili bir futbol oynadılar. Deplasmanda da gol bulmaları sürpriz olmaz. Toplam oran 5.14. Bol şans.